Merhabalar. Adım Murat. Adana'da yaşıyorum. 25 yaşındayım. Kendi halimde sakin, efendi biriyim. Pek kötü söz konuşmam. İnsanların etlisine sütlüsüne karışmam. Bu yüzden akrabalarım dahil herkes beni çok severdi. İşinde gücünde aileme hayırlı evlat olmaya çalışan biriyim. Hayatıma pek kimse girmiyordu. Kendime uygun birini bulmakta hep zorlanmışımdır. Belki de yetiştirilme tarzımdan olsa gerek. İşe gidip geliyor, ara ara da arkadaşlarla toplanıp bir şeyler yapıyorduk. Bu toplanmalardan birinde Melisa adında biriyle tanıştım. Görür görmez dikkatimi çekmişti. Resmen onun ağzından çıkacak kelimeleri duymak için can atıyordum. Bu öyle bir durumdu ki insan ne yaptığının gerçekten farkında olmayabiliyor. Sanırım Melisa da benden hoşlanmış olmalı ki benimle göz teması kurup sorular soruyordu. Ben de olabildiğince kendimi tanıtıp merakımı gideriyordum. Bir cesaretle yanına yaklaşıp numarasını istedim. O da verdi. Çok mutlu olmuştum gerçekten. Arkadaşlarla ayrıldıktan sonra hemen mesaj attım. Birkaç konuşmadan sonra ondan hoşlandığımı söyledim. O da aynı duyguları hissettiğini söyledi. Böyle böyle birkaç gün konuştuktan sonra sevgili olabilmiştik. Fırsat bulduğum her vakitte onunla zaman geçiriyordum. Bir gün Özal Bulvarı'nda Melisa ile buluştuk. Kafede otururken kuzenlerimle karşılaştık. Melisa ile tanıştırdım. Biraz muhabbet ettikten sonra kalkıp gittiler. Bir süre sonra biz de kalktık. Melisa'yı eve bıraktıktan sonra eve geldim. Birkaç saat sonra kuzenim ve yengem geldi. Oturmuş muhabbet ediyorduk. Yengem bir süre sonra direkt konuya girip, "Oğlum sevgilin varmış. Bak o kız bize göre değil. Bunu biliyorsun. Hem o kızı tam olarak tanımıyorsun. Aileler aynı fikirde. Sen sana layık olanı almalısın" dedi. Yengemin söylediklerini anlamaya çalışıyordum. "Nasıl yani yenge? Melisa'dan mı bahsediyorsun?" diye cevap verdim. "Evet, ondan bahsediyorum. Sen o kızı bilmiyorsun. Ben pek iyi şeyler duymadım. Bu ailede kimse o kızı istemiyor" dedi. Ben de yengeme, "Yenge büyüğümsün. Kalbini kırmak istemiyorum ama bu hayat benim hayatım. İstediğimle hayatımı yaşayamayacaksam yaşamanın ne anlamı var? Hayatıma karışmazsanız sevinirim" dediğimde yengem sinirli bir şekilde hiçbir şey söylemeden kalkıp kuzenim Nisa ile beraber evden çıktılar. Anneme dönüp "Anne neler oluyor?" diye sordum. Annem de "Yengen haklı oğlum söylediklerinde" diyerek yanımdan uzaklaştı.
Annem de kalkıp gittiğinde öylece kala kalmıştım. Ne demek istediklerini ya da ne yapmaya çalıştıklarını anlayamamıştım. Bizimkilerle arama mesafe koydum. Mecbur kalmadıkça konuşmuyor, aynı ortama girmiyordum. Gerçekten kırılmıştım. Benim mutlu olmamı isteyeceklerine beni eleştiriyorlardı. Melisa'yla ara ara buluşup zaman geçiriyorduk. Sanırım o olayın üstünden 2 hafta kadar geçmişti. Gece uyuyordum. Üzerimde gittikçe ağırlaşan bir hisle gözlerimi açtım. Zoraki yataktan çıkıp oturdum. Gözlerimi bile açamıyordum. Hem halsiz hem de kendimi yorgun hissediyordum. Bir süre öylece bekledim. Saat sabahın 3'üydü. Tekrardan yatağıma uzandım. Gözlerimi kapatıp uyumaya çalışıyordum. Birkaç defa döndüm ama bir türlü uykum gelmiyordu. Aklımda en ufak bir düşünce olmamasına rağmen uyuyamamam garipti. Uyumaya çalışırken sanki biri saçlarımı okşadı. Hemen battaniyeyi gayri ihtiyar üstüme çektim. O an neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Belki de korkudan olsa gerek. Bir süre sonra biri ayaklarıma dokundu. Kıpırdayamıyordum. Uzun tırnağını ayağımın üzerinde gezdiriyordu. Korkudan titreyen sesimle "Kimsin?" dedim. Ses gelmiyordu. İçimden bizimkiler şaka yapıyor galiba diye geçirdim. Battaniyeyi üzerimden kaldırıp yüksek sesle "Kimsen çık ortaya. Şimdi şaka nasıl yapılır ben sana göstereceğim" dedim. Ben odanın içinde göz gezdirirken koridorun ışığı yandı ve kapım açıldı. Gelen annemdi. "Ne oldu oğlum, neden bağırıyorsun?" dedi. "Bir şey yok anne, ben iyiyim, sen git yat" dedim. Annem de "Tamam oğlum sen de yat" diyerek odadan çıktı. Bir süre gözlerim açık şekilde etrafa bakarak yattım. Ardından uyuyakalmışım. Sabah olmuştu. Kahvaltıyı yaptıktan sonra Melisa'yı aradım. Biraz konuştuktan sonra kafeye geçiyorum, sen de gel dedim. Tamam dedikten sonra hazırlanıp her zaman gittiğimiz kafeye gittim. Yaklaşık 10 dakika sonra geldi. Biraz konuştuktan sonra Melisa, birkaç gündür içimde sıkıntı var. Bir türlü geçmedi. Geceleri de pek uyuyamıyorum. Uyuduğum zaman ise garip rüyalar görüyorum. Rüyalarımda ters ayaklı insanlar var dedi. İkimizin de huzursuz olması tesadüf müydü acaba? Ben de aynı durumlar var. Ama benimki sadece huzursuzluk. Birkaç gün dinlen geçer diye cevap verdim.
Biraz daha vakit geçirdikten sonra Melisa'yı eve bırakarak ben de eve geçtim. Hava kararmıştı. Akşam yemeğini yedikten sonra biraz televizyona bakıp odama geçtim. Yatağıma uzanıp öylece dinlenirken içeriden ezan sesine benzer bir ses gelmeye başladı. Ezan sesinin yanında tıkırdılar da vardı. Sanki birileri bir şeyler karıştırıyor gibiydi. O an aklıma gelmişti. Bu saatte ne ezanı? Gözlerimi açacağım esnada odamın kapısı sertçe vuruldu. Yataktan fırlayıp odanın kapısını açtım. Bizimkiler çoktan uyumuştu. Saat kaçtı ki? Bizimkiler uyudu diyerek saate baktım. Saat gece yarısını çoktan geçmişti. Bu imkansızdı. Uyuyamamıştım. Yatağa uzandığımda saat 10 gibiydi. İçimden Allah çekerek kapıyı kapatıp yatağıma geri yattım. Gözlerimi kapattığım anda tıkırtılar gelmeye başladı. Gerçekten çekmecelerim karıştırılıyor gibiydi. Neler oluyor diyerek gözlerimi açıp etrafa baktım. Ama hiçbir şey yoktu. Sesler hala devam ediyordu. Sesin geldiği yönü bulmaya çalışırken duvarların arasından geldiğini fark ettim. Ellerimle gözlerimi ovalarken sadece yorgunluktan olduğunu düşünerek yatağa girip yattım. Gözlerimi kapatalı fazla olmamıştı ki sabah olmuştu. Hangi ara uyudum, hangi ara uyandım bilmiyordum. Zaman çok hızlı geçmişti. Kendimi toparlayıp üzerimi değiştirdikten sonra işe gittim. Kendimi gerçekten bitik hissediyordum. Kolumu dahi kıpırdatamıyordum. İş yerinden izin alıp eve geldim. Henüz öğlen bile olmamıştı. Telefonum çaldı. Arayan çocukluk arkadaşım Abdullah'tı. Ne yapıyorsun falan dedikten sonra akşam iş çıkışı bir şeyler yapalım dedi. Ben de çok yorgun ve hasta olduğumu, dinlenmek için işten izin aldığımı söyledim. Abdullah, bir şey olmaz. Akşam gelip alıyorum seni. Hem konuşuruz, iyi gelir, kafanı toplarsın dedi. Abdullah'ın ısrarına dayanamayıp tamam gelirken haber ver dedim. Sonra da Melisa'yı aradım. Melisa ile biraz konuştuktan sonra yatağa girip yattım. Çok güzel uyumuştum. Gözlerimi açtığımda saat 4'e geliyordu. Biraz televizyon karşısında zaman geçirdikten sonra Abdullah aradı. Saat 8 gibi sizin evin önünde olacağım. Ona göre hazırlan dedi. Peki diyerek telefonu kapattım. Akşam yemeğini yedikten sonra üzerime bir şeyler giydim. Abdullah'ın gelmesini bekledim.
Aşağıya in diye mesaj atınca aşağı indim. Selamlaştıktan sonra sohbet etmeye başladık. Hayırdır, neyin var, nasılsın diye sorunca ben de yaşadıklarımı yüzeysel anlattım. Harbi kötüsün. Oğlum bak, insan hastalanınca böyle saçma sapan şeyler görüp yaşayabiliyor. Birkaç güne bir şeyin kalmaz. Doktora da gitmemişsindir sen. Sana bir serum yaptıralım, kendine gelirsin dedi. Ben de birkaç güne geçer diyerek geçiştirdim. Abdullah'la biraz takıldıktan sonra eve geldim. Bizimkiler çoktan uyumuştu. Odama geçip yattım. Yine uyuyamıyordum. Gözlerimi açıp nedensiz bir şekilde odaya bakıyordum. Sanki bir şeyler var gibiydi. Arkamı odaya dönüp duvara karşı yattım. Bir türlü uyuyamıyordum. Oflayarak yönümü tekrar odaya döndüm. Odanın tam ortasında gördüğüm şey karşısında şok olmuştum. Orada bir koyun vardı. Gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Dikkat kesildiğimde insanın içini ürperten bir kıkırtı sesi çıkardı. Yüzündeki donuk bakışı yavaşça şeytanlaşmaya başladı. Ağzının kenarını saran salya yere uzanarak damlıyordu. Bana doğru yaklaşmaya başladığı an yardım edin, beni alacaklar diye bağırmaya başladım. Bütün evi inletmiştim ama sesime kimse gelmemişti. O koyun bana yaklaşırken kaçmaya çalıştığım esnada ne ayaklarımı ne de elimi kontrol edebiliyordum. Ağzımı açıp uzak dur diyecektim ama onu bile yapamadım. Sanırım felç geçirmiştim. Koyun yanıma kadar gelip üstümde durup ağzından akan salyayla kıkırdarken dudaklarını oynatmadan sen bizimsin dedi ve ağzını açmaya başladı. İçimden Allah'ım yardım et diyebiliyordum sadece. O koyun aniden yüzümü ısırdı. O acı nasıl bir acıysa bir anda yerimden fırladım. Deli gibi bağırıyordum. Kapalı gözlerimi açtığımda hava aydınlanmıştı. Etrafıma bakarken annem odaya girdi. Ne oldu oğlum, delirdin mi? İn yataktan dedi. Resmen yatakta ayağa kalkmıştım. Kabus gördüm anne diyerek yataktan indim. Kahvaltı yaptıktan sonra iş yerine gittim. Kendimi hala berbat hissediyordum. Gene uyuklayarak akşam olmuştu. Odama geçip uzandım. Bizimkiler içeride oturuyordu. Arada bir annem gelip ne oluyor oğlum, neden bağırıyorsun diyordu. Bağırmıyorum, böyle uzanıyorum dedim. Annem gittikten 5 dakika sonra abim geldi. Oğlum ikide bir ne bağırıyorsun, delirdin mi dedi. Abi ben bağırmıyorum ki, uzanıyorum sadece dedim. Ama inanmadılar. Abim, oğlum burada senden başka biri mi var, bağırma sakın dedi.
Tamam, uyuyorum diyerek yattım. Ya ben deliriyordum ya da bizimkiler. O günler resmen artçı deprem gibiydi. Gün geçtikçe daha kötü olmaya başlamıştım. Gecem gündüzüm zehir olmuştu. Her şeyim ters gidiyordu. Unutkanlık da başlamıştı. Bazen yaptığım şeyleri de unutuyordum. Melisa'yla da fazla zaman geçiremiyordum. Bu durum ikimizi de bozmuştu. Melisa'ya durumumu anlattığım zaman bence bir şey yok. Biraz sinirlerim bozulmuş. Tatil yapman ve buradan uzaklaşman lazım. Hem kendini toparlarsın. Sen bütün olayları aklında var ediyorsun dedi. Haklısın belki de. Öyledir. Ama gerçekten kendimi garip hissediyorum. En yakın zamanda buradan biraz uzaklaşıp yaylaya falan giderim belki. Değişiklik olur dedim. Melisa'yla biraz daha konuştuktan sonra onu eve bıraktım. Eve geldim. Kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Sürekli olarak üstümde bir ağırlık hissediyordum. Annem, oğlum neyin var? Eğer bir sorun varsa anlat biz hallederiz dedi. Ama yaşadıklarımı anlatmak istemiyordum. Aradan birkaç gün geçmişti. Garip şekilde şüpheci olmaya başlamıştım. Sürekli olarak kafamda Melisa ile ilgili garip şeyler kuruyordum. Gün geçtikçe ondan tiksinmeye başladım. Normalde çok sevmeme rağmen neden böyle oluyordu? Gene telefonda kavga ederken telefonu kapatıp ayrılık mesajı attım. Ne kadar aradıysa da mesaj attıysa da cevap vermedim. Umurumda dahi değildi. Yatağa yatıp uyudum. Gecenin ilerleyen saatlerinde Melisa'nın sesiyle uyandım. Beni dürtüp "Uyan Murat, ben geldim, uyan" dedi. Gözlerimi birkaç defa kırpıp karşımdakinin Melisa olduğuna emin olduktan sonra şaşkınlıkla "Burada ne işin var?" diyebildim. O tatlı gülüşüyle gülüp cevap vermeden bana doğru geldi. Yanıma uzandı ama hala gülüyordu. Ellerini yüzüme doğru getirip "Seni almaya geldim" diye bağırdı. Bu sesle yüreğim yerinden çıkmıştı resmen. Yavaş yavaş yüzünün değişmeye başladığını fark ettim. Yüzünde yaralar, kesikler oluşmaya başladı. O kesiklerden ateş çıkıyordu. O an aklımda ne kadar dua varsa okumaya başladım. Melisa'nın kılığına girmiş cin gözümün önünde kaybolmaya başladı. Onun kaybolmasından sonra kapı çalmaya başladı. Kapının sesi odanın içinde yankılanırken pencereden de sesler gelmeye başladı. Resmen biri tırnaklarını cama vuruyordu. Dua ederek perdeyi araladım. Gözlerimin gördüklerini nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum.
5 tane kocaman kırmızı gözler olan varlık karşımdaydı. Gülerek tırnaklarını cama vuruyorlardı. Ağlayarak ne istiyorsunuz benden dedim. İçlerinden bir tanesi gel işareti yaptı. Allah'ım neler oluyor? Yardım et diyerek perdeyi kapattım. Dua okumaya başladım. Resmen sabaha kadar durmadan dua okudum. Gözüm sürekli odanın içindeydi. Her an bir şeyin geleceği korkusuyla sabah ettim. Sabah aydınlanır aydınlanmaz bu durumun gittikçe kötüye gittiğini anladım. Bir hocaya gitmeye karar verdim. Akkapı tarafından daha önceden bildiğim bir cinci hoca vardı. Bu işlerle uğraşıp insanlara yardım ediyordu. İş yerini arayıp bugün gelemeyeceğimi, kendimi çok kötü hissettiğimi söyledim. Ardından arabaya binip apar topar hocanın yanına gittim. Hocanın kapısını öyle bir çaldım ki hoca kapıyı açar açmaz "Ne oldu oğlum sabah sabah? Neden kapıma dayandın? Hayırdır?" diye sordu. Çok kötü şeyler oldu. Yardımınıza ihtiyacım var dedim. Hoca içeri girip beni de içeri davet etti. Onun arkasından içeri girdim. Eliyle otur diyerek kanepeyi gösterdi. Oturduktan sonra yaşadıklarımı anlattım. Hoca, demek öyle, sana büyü yapmışlar. Ne büyüsü ve kim yapmış onu öğrenmemiz lazım. Seni biraz misafir edeceğim. Biraz uyuman lazım. Bu işlemi yaparken güçlü olman gerekiyor. Yoksa dayanamayabilirsin dedi. Zaten çok uykum vardı. Başımı koyduğum gibi uyurdum. Arka odaların birinde sedirde yatmama izin verdi. Gözlerimi hocanın dürtmesiyle açtım. Hadi kalk bakalım, yeterince dinlendin sanırım dedi. Gözlerimi açar açmaz saati sordum. Hoca, akşam ezanı okunmak üzere, bir şeyler ye ve kendine gel dedi. Toparlanıp elimi yüzümü yıkadıktan sonra hazırladığı şeylerden birkaç lokma alıp iyiyim hocam, beni onlardan kurtarın dedim. Hoca, iyi bakalım, geçelim o zaman dedi. Arkada bir odaya geçtik. Mum yakıp söndürdü. Bunu birkaç defa daha tekrarladıktan sonra o mumla ufak bir tane kağıt yaktı. Kağıdı küçük bir kabın içinde suya bıraktı. Bir şeyler okuyordu. Bir süre sonra korkma evladım dedi. Neden korkmayayım anlamadım diye cevap verdim. Derken arkamda birinin varlığını hissettim. Hemen başımı çevirip arkama baktım. Aman Allah'ım, yengem arkamdaydı. Şok olmuştum. Yenge, burada ne işin var dediğimde yengem gülmeye başladı. Resmen gülerek şekil değiştiriyordu. Hoca bilmediğim dilde bir şeyler söyledikten sonra yengem kılığındaki cinde bir şeyler söylemeye başladı. Birkaç dakika kadar bu konuşma sürdü.
Yengem kılığındaki cinin ağzından resmen kan akıyor gibiydi. Mide bulandırıcı bir görüntüsü vardı. O cin geldiği gibi bir anda kayboldu. Hoca bana bakıp sanırım sana kimin kötülük yaptığını anladın dedi. Ben de kimin yaptığını anladım ama neden yaptığını anlamadım dedim. Hoca, evladım, yengen seni kendi kızıyla evlendirmek istiyor. Diğer kızı unutturmak için büyü yaptırmış. Büyüyü bozdurmak biraz zor olacak gibi. Senden kurban istiyorlar. Kurban verdiğin an kurtulacaksın. Kurban olarak sadece 2 keçi. Hepsi o kadar. Diğer kalan işleri ben halledeceğim. Onlar için boş bir araziye sal. Onlar alacaklarını aldıktan sonra seni rahat bırakacaklardır. Dediğim gibi geri kalanını ben halledeceğim dedi. Tamam deyip hocaya teşekkür ettikten sonra oradan ayrıldım. Abdullah'ı arayıp acil 2 tane keçi bulmamız gerektiğini söyledim. O da şaşırdı. Soru sordu ama sonra anlatırım deyip geçiştirdim. Bekle diyerek telefonu kapattı. Mahalleyi dönerken Abdullah aradı. Mezarlık tarafından birinden bahsetti. Ben de tamamdır, işin yoksa gidip alalım keçileri dedim. Abdullah'ı evinden alıp adamın evine gittik. Pazarlık bile etmeden 2 keçi aldık. Adama sana ekstra para versek gideceğimiz yere kadar götürebilir misin dediğimde adam kabul etti. Adamla beraber İncirlik tarafında bir yere gittik. Adam keçileri indirdikten sonra gitti. Abdullah, şimdi ne yapacağız dedi. Ben de salacağız dedim ve iplerini çözüp bıraktım. Yolda giderken Abdullah'a başımdan geçenleri anlattım. Ağzı açık bir şekilde beni dinliyordu. Abdullah, şimdi ne oldu? Kurtuldun mu yani diye sordu. Bilmiyorum. Umarım kurtulurum. Eğer kurtulamazsam bundan sonra ne yapacağımı ben de bilmiyorum dedim. Beraber mahalleye geldik. Eve çıkıp anneme olan biteni anlattım. Annem de yengemin yaptığına çok sinirlenmişti. Arayıp bağırdı, çağırdı, ağzına geleni söyledi. O gün her şey normal bir seyrine dönmüştü. Ama Melisa ile yollarımız o günden sonra hiç kesişmedi. Ne olduğunu bilmiyorum. Herkesten uzak bir şekilde hayatımı sürdürüyorum. Yengeme ne oldu hiç bilmiyorum. Umarım benim yaşadıklarımdan daha kötü olmuştur. Umarım yaşadıklarımı kimse yaşamaz. Allah'a emanet olun.